Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta gelenleri konuşacağız arkadaşlar. Zaten bu İspanya Ligi temsilcisi pazartesi günü gelmişti. Bugün gelenler işte defansif oyuncular. Virgil van Dijk, Ruben Dias, Jonathan Tah. 50 coin güzel. Hadi bakalım, eFootball Ligi yaşam ödüllerimiz geldi. İlave gol oldu turu ödülleri diyor arkadaşlar. Onları da göstereceğim hepsini. Şurada bir oy verelim. Top çevirme oyunu, hadi bakalım. Ben genelde hızlı kontrol atak oynuyorum ama top çevirme oyununa oy verelim. Bakalım bu oy vermenin amacı neyse artık. Öge seçici. Bakın gol oldu diye girelim hemen. Golümüzü atalım, ondan sonra ödülleri, yeni gelen isimleri göstereceğim arkadaşlar. Yapma. Yapma, kaleci çıkardı. Bakın Dani Carvajal geldi, N'Golo Kante geldi, Vitor Baia geldi. Bir de bir iki isim daha geldi. Guardiola falan geldi sanırım arkadaşlar. Tam emin değilim ama hani o üçünden eminim. N'Golo Kante özellikle çok iyi olabilir kadrolarınız için. Ben açıkçası N'Golo Kante için çabalayacağım. Devam edeceğim arkadaşlar çabalamaya. Tony Adams da olabilir onun yanında gerçi. Vitor Baia da olabilir. Bana şu an defansif kaleci herkes lazım şu an zaten biliyorsunuz ki. Hadi gelen temsilciden bir tane açalım. Ondan sonra diğer temsilcileri gösterelim arkadaşlar. Gelmedi. Thomas Pobega bu kim? Sassuolo'dan. İşte bakın tümünü gör diyelim arkadaşlar. Hep beraber bakalım kimler varmış. Kieran Trippier, Gregor Kobel, Aymeric Laporte. Güzel isimler var arkadaşlar. Victor Osimhen var. Ama normal kart tabii ki. Haftanın takımına bakalım. Haftanın takımında kimler varmış? Savinho var Manchester City'den. Jude Bellingham var. Anthony Gordon var. Mbeumo var. Cody Gakpo, Lisandro Martinez, Tammy Abraham, Saelemaekers falan. Güzel. Haftanın takımı da güzel arkadaşlar. Bellingham falan açılabilir gayet. Bakın şurada Mid-Season MVP'si geldi arkadaşlar. Pedri, Buongiorno. Hadi anlaşalım bakalım hatta bunda bir tane 5 yıldızımız varken.
Kadromuza belki iyiyse stoper olarak ekleriz. Ama en fazla 99 oluyordu tahminimce. Eşref Hakimi, Hakimi avukatı savcısı. Bakın Süper Lig temsilcisi geldi yine. Adaylı sözleşme temsilcisi. Arthur Masuaku'yu alalım buradan. Hani o kadar oyuncu varken Arthur Masuaku'nun gelmesi Beşiktaş'tan, bir Rafa Silva'nın gelmemesi. Hatta Fenerbahçe Galatasaray'dan da öyle farklı isimler geliyor. Oğuz Aydın gelmiş Fenerbahçe'den. Galatasaray'dan Torreira gelmiş gerçi de. Temsilciler böyle arkadaşlar. European'da Ruben Dias için aslında açılabilir. Buradaki Ruben Dias için 100 oluyordur muhtemelen. 96 oluyormuş. 96 ise 100 de oluyordur büyük ihtimal arkadaşlar. Temsilcilere bakalım. Temsilcilere demeyeyim yani etkinliklere bakalım. Turkish Clubs gelmiş her zamanki gibi zaten 2 haftada bir düzenli olarak geliyor bu. 50 futbol parası veriyor. Evet. İspanya Ligi bu da 50 futbol parası veriyor. Haftanın takımı veren temsilci Turkish Clubs'tan. Ben bunu yaparım arkadaşlar. İsterseniz canlı yayında da yaparız. Allah'tır gir değil ya, geri bas. Yanlış yaptık neyse. Bu kadar arkadaşlar. Bakın bizi kaçıncı klasmana atmış oyun? 5'e atmıştır tahminimce ya da 6'ya en fazla. 6'ya atmış evet. Çıkarız buradan, o hiç sorun değil. Şimdi gelin arkadaşlar hep beraber önümüzdeki hafta gelecek olan isimlere bakalım. Arkadaşlar birçoğumuz için tüm zamanların en iyi oyuncusu olarak şey yapılan, kabul edilen Cristiano Ronaldo geliyor arkadaşlar önümüzdeki hafta. Maksimum level'da gücü kaç oluyor bakayım. Ama şu an daha level özellikleri gelmemiş. Level cap mesela şöyle atıyorum 25-26 falandı tahminimce. İşte 96 bu civarlarda oluyor arkadaşlar. Booster falan eklememiz gerekiyor. Tabii onlar daha eklenmemiş. Bakalım 97 oluyor. Böyle bu eFootball Hub'da istediğiniz oyuncuya istediğiniz şeyi ekleyerek bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir özelliğe sahip. Mesela örnek veriyorum Ronaldo'ya kalecilik de ekleyebiliyorsunuz. Mesela bakın saving eklersek 96 kalıyormuş. Agility eklersek 97'ye çıkıyormuş. Mesela böyle böyle şeylere bakabilirsiniz. Hatta burada eFootball Hub'ın da Türkçesi de var. Bakın. Yine bunlar tabii şeyler İngilizce ama.
Nasıl diyeyim? Bunlar İngilizce olduğu için ona şey yapamıyorsunuz ama başka bakalım kimler geliyormuş. Joao Cancelo vardı gelenler arasında. Bakın Bernardo Silva da Daily Game Box'ta eklenmiş. Şu Çin özel bir kampanya var. William Saliba falan, Kvaratskhelia falan eklenmiş oyuna. Çin özel kampanya vardı arkadaşlar. Ruben Dias max level diyelim. 99 oluyormuş. İkinci booster'da eklersek ne ekleyebiliriz mesela? Passing desek 100 oluyor. Ruben Dias kesinlikle alınabilir. Tabi daha bu şey takım etkisi hariç, yani takımla hocayla olan etkisi hariç, yani normal gücü 100 oluyor. Muhtemelen 104-105 falan oluyordur Ruben Dias. Zaten en kötü 103 oluyordur. Daily bonus'a tıklayalım bakalım. İşte yeni isimler bunlar arkadaşlar. Geçen sene Hakan Çalhanoğlu falan vardı. Gregor Kobel vardı. Jan Oblak vardı. Tabii o geçen seneki kalanlar da duruyor burada maalesef ki. Onları güncellememişler. Muhammed Salah falan var. Ariel Ford işte bunlar, bu üçlüsü. Lunar New Year. Bakın göstereyim Lunar New Year'dakileri. İşte bakın bu sadece Çin'e özel bir kampanya arkadaşlar. Yok yok. Açıkçası Kvaratskhelia, Bukayo Saka, William Saliba, Arnold, Caicedo, Van de Ven, Olise. Şöyle kaydıralım bakalım. Bu eskilere doğru gidiyor. Daha Ronaldo'nun geleceği temsilcininki ha şu. Yok bu değil, pardon. Elite Selection 13'ü. Bakın Ronaldo var. Joao Cancelo var. Roberto Firmino var. Diğer isimler de bunlar arkadaşlar. Güzel. Gayet güzel aslında bu. Mesela Cancelo sağ bek ihtiyacı olanlar için kesinlikle alınabilecek bir isim. Bir de bakalım Roberto Firmino belki çok tercih edilecek bir isim olmayacaktır Roberto Firmino ama herkes Ronaldo'yu çıkartmak için bu paketten açacaktır diye düşünüyorum. Ben de açarım belki, bilmiyorum. Ama Ronaldo için denenir. Kesinlikle denenir. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. eFootball'a bu hafta gelenler ve önümüzdeki hafta gelecek olanlar bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.